Seyirciler, sigarayı bırakmak isteyenlere alternatif bir yöntem son zamanlarda yoğun ilgi görüyor. Mora Terapi, adı Mora Terapi. Bu yöntem sigara tiryakilerine dikkat, tek seansta sigarayı bıraktırmayı vaat ediyor.
Artık sigarayla ilgili benim kafamda, beynimde her şey bitti.
Yöntemin adı Mora Terapi, yani vücuttan frekans silinmesi. Uzmanlara göre sigarayı bırakmak isteyenlerin yeni gözdesi bu yöntemle tek seansla sigaradan kurtulmak mümkün.
Sigara bağımlılığında sigaranın enerjisi ya da frekansı vücuttan temizlenir. Sonuç olarak fiziksel bağımlılık ortadan kalkar. Kişilerin yarım içtikleri sigarayı alarak da cihaza koyuyoruz ve tedaviyi yapıyoruz. Bir saat kadar, 50 dakika kadar sürüyor. Daha sonra da kişiler evlerine gidiyor.
Yaklaşık günde 3 paket civarında sigara tüketiyor idim. Son 2 sigaramı içtikten sonra paketimi buraya attım. 40 dakikalık bir seansın sonunda artık sigarayla ilgili benim kafamda, beynimde her şey bitti.
Mora terapide başarı oranı %96, ancak kimi tiryakiler için tek seans yeterli olmuyor. Sosyal güvenlik uzmanı Ali Tezel de Mora terapiyi deneyenlerden. O sigarayı bırakmaktan vazgeçmiş ama sigarayı bırakmak isteyenler için çözüm Mora Terapi diyor.
Mora terapiye gitmelerini tavsiye ederim. İnanıyorum, bıraktırıyor çünkü benim mantığımı da yattı. Uygulayınca da gördüm zaten. Ben de günde 3 paket içtiğim için çok yoğun sigara içiyorum. Tekrar gelin demişler ama bu tavsiyeye uymadım.
Mora Terapi sadece sigara bağımlılığına çare olmuyor. Alkol sorunu yaşayanlar ve kilo vermekte güçlük çekenler için de Mora Terapi ideal bir yöntem.
Kişilerde çikolata isteğini kesebiliyoruz, şeker isteğini kesebiliyoruz, beyaz un ya da karbonhidratlara karşı can çekmeme, istememe durumunu oluşturabiliyoruz. Alkol bağımlılığı üzerinde Mora Terapi çok güzel çalışıyor. Tek seans değil, 2-3 seans olarak yapıyoruz ve alkol konusunda çok başarılıyız.
Uzmanlara göre Mora Terapi sayesinde binlerce tiryaki sigarayı bıraktı. Ancak yine de doktorların birleştiği nokta aynı. Tedavinin başarılı olabilmesi için her şeyden önemlisi sigarayı önce kafada bırakabilmek.